Arkadaşlar merhaba, yedi Temmuz iki bin yirmi Pontefract Birleşik Krallık at altılı ganyan tahminlerinde beraberiz tekrar. Ee, İngiltere'de e, hızlı bir şekilde bu e, at yarışları şu anda devam ediyor, başladı. E, burada da Pontefract'ta da güzel koşular var e, bugün içerisinde. İkinci sınıf jokeyler ko-, e, koşturacak burada ama önemli değil. Daha güzel, daha zevkli. Hemen bir bakalım. E, baktığımız zaman altılı ganyan ilk ayağı ikinci koşudan başlıyor. Tüm hepsi çim pistte. Ee, ilk koşumuz, yani ilk ayağımız ikinci koşu. on dört kırk beşte handikap dört ve yukarı İngilizler olarak iki bin metre çim pistte koşulacak. Baktığım zaman toplamda on üç tane at var burada. Tabii burada öne çıkan, e, atlar, e, var ancak, e, ilk ayaktan bizim burada önereceğimiz size, e, çok iyi bir at var arkadaşlar. Sudona isminde. Baktığımız zaman iki numara Sudona görüyorsunuz burada. Eh, burada Daniel Dutop biniyor buna. Daniel Dutop biniyor. Çok muazzam bir safkan bu arkadaşlar. on altı Haziran'da Thirsk'te, e, ikinci gelmiş. yedi Haziran'da da bundan bir evvel koştu. İkinci gelmiş gene Haytock'ta. Ve bundan gene, e, iki bin on dokuz Ağustos ayında ikinci gelmiş gene. Şu son ikinciliklerini, e, bu, e, Haziran ayında yapmış. Evet. E, David Tudop, e, binmiş. Sonra David Nolan binmiş. Şimdi tekrar David, e, Tudop biniyor. E, bu atın bu grupta geçirmesi çok zor. Baktık, e, inceledik. E, ciddi, e, sonuçlar almış. O yüzden buradaki, e, bizim, e, başlangıç ayağında hiç kasmayacağız. E, böyle güzel bir atı bulmuşken burada, e, iki numara Sudona'yı Banko, e, sizlere öneriyoruz ve diğer ayağa geçiyoruz arkadaşlar. Evet, altılı ganyanın ikinci ayağına geçtiğimiz zaman handikap bir koşu, üçüncü koşu. üç yaşlı İngilizler mesafe, hızlı hız koşusu. Kısa mesafe hız, hız koşusu arkadaşlar bu. Pontefract'ta baktığımız zaman bu ayak biraz karışık. Öyle hızlı bir şekilde geçmemiz mümkün değil. Ee, birbirine çok, e, yakın güçte on üç tane safkan var. Ee, burada. Öncelikle altı numarayı biz kale alıyoruz. Dark Silver, İrlanda orijin ve Amerikan baba görüyorsunuz. Ee, üç yaşlı Andrea Atzeni biniyor.
Ee, hiçbir birinciliği yok ancak bu grupta şanslı bu safkan, artık burada gelmesi lazım. Hayatında hiçbir birinciliği yok. Ee, beş numara tamamıyla fit durumda, hazır durumda Monolith. Yalnız bir evvelki ayakta biz bu jockey'i e, tek gösterdiğimiz için burada gelir mi arka arka? Gelir. Ama yani hazır durumda safkan. Ee, on bir numara Baltic State. Evet, e, bu da şu anda baktığımız zaman o da fit durumda. E, on iki numara Arrive Yan. on iki numara Arrive Yan, e, baktığımız zaman e, Tony Hamilton'la e, geliri var arkadaşlar bunun. Amerikan. Ve on üç numara Ruby Wonder. Ruby Wonder Shane Gray ile Shane Gray ile e, bununla geliri var. Evet ve baktığımız zaman buradaki tavsiyemiz altı, on bir, beş, dört, on üç, on iki. Yani şöyle söylemek gerekirse dört, beş, altı, on bir, on iki, on üç. dört, beş, altı, on bir, on iki, on üç olarak bu ikinci ayak biraz bu şekilde karışık arkadaşlar. Yani geliri var hepsinin. Evet, üçüncü ayağa, dördüncü koşuya geçiyoruz. Evet, bu koşuda dördüncü koşuya geçtiğimiz zaman bakıyoruz. Üçüncü ayak. Ee, burada da arkadaşlar öyle çok kolay bir koşu değil ama e, karşımıza çıkan üç adet at var. Ee, bu safkanlar öncelikle hepsi Haziran'da e, koşmuşlar. Bu Haziran'da koştukları için de bizim çok e, ön plana almamızı gerektirdi tabii. iki numara Rayong. E, gördüğünüz gibi Souza ile ilk atımız bizim. sekiz numara Auckland Lodge. Ee, gördüğünüz gibi Andre Mullen'le ikinci atımız. Tam bir İrlanda safkanı. Ve altı numara yirmi dokuz Haziran'da ikinci oldu Windsor'da. Ee, tabii ki iki numaranın burada bir yedinciliği var. Biz buna inanmıyoruz arkadaşlar. Ee, aynı zamanda sekiz numaranın da burada bir yedinciliği var. Onlara da inanmıyoruz. Bu yedincilikler çok ilginç. Hep bir çalıştırma bunlar. Ee, bu aradan sonraki çalıştırma. Ee, safkanlar böyle değil ama görün yani inanılmaz dereceleri var. Ve altı numara demiştik. Gra-, Garsman. altı numara Garsman'de Angus Villers'la Angus Villers'la Amerikan orijin, e, İrlanda'da geçiyor burada. Bu üç ata baktığımız zaman, e, şöyle iki, sekiz ve altı olarak, e, arkadaşlar ele alabiliyoruz. iki, sekiz ve altı dördüncü koşu, e, üçüncü ayak.
Evet, bir sonraki koşuya geçiyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, dördüncü ayağa geçtiğim zaman beşinci koşuya, bu da handikap bir koşu. bin altı yüz metre, e, çim pistte yapılacak bu koşu. Baktığımız zaman, e, burada birbirine çok yakın safkanlar var. E, şöyle söyleyeyim, on tane at koşuyor. on atın da hepsinin hemen hemen oranları göreceksiniz. Hemen hemen aynı olacak. İşlerinde bir tane at var sadece. Hani size önerebileceğim. Hatta iki tane at var eğer favori olarak, yani ön plana çıkan. Bunlardan bir tanesi yedi numaralı Bill Roberts. Phil Dennis'in bindiği. Yani getireceğini de pek düşünmüyorum ama yani bu favori bu olacak. yedi yaşında, yani yedi yaşında bin altı yüz metre koşuyor. Ee, bir de Keswick var, beş numara. Burada Keswick. Marco Gianni'nin bindiği, e, bu Keswick. Bunun da geliri yani bu Marco Gianni de getirir mi bilemiyorum ama bakın bu Rawlinson, Mullen, Tudop'un bindikleri hepsi sürpriz çıkacak arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Ee, belki Dancing Boy burada. Evet, Dancing Boy biraz, e, A G F'si iyi çıkabilir. Neyse, uzatmadan, sözü uzatmadan bizim burada size, e, tavsiyemiz on tane atın hepsi arkadaşlar. İşte burada çünkü böyle bir riski alamayız. on tane, e, atı, e, burada, e, eğer çıkan olursa da şey yaparız. E, yani sonuçta azalmış olur. Ama biz dördüncü ayağa, beşinci koşu bu şekilde geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, altıncı koşu altılı ganyanın beşinci ayağına geçtiğimiz zaman, e, burada da tabii ki birbirine, e, yakın, e, atlar var ama tabii öne çıkan atlar var. E, handikap bir koşu bu. dört ve yukarı İngilizlerde gördüğünüz gibi yedi yaşında, altı yaşında dokuz tane at koşuyor. dört yaşında koşan var. Bu, e, altıncı koşu beşinci ayak olmuş oluyor Pontefract'ta. E, ilk atımız burada on beş Haziran'da Pontefract'ta birinci gelen, evet, dört numaralı Franquilo. Tamamıyla Fransız e, orijin ama Pontefract'ta on beş Haziran'da bu safkan Frankelio birinci gelmiş. Evet, biz bunu tekrar öneriyoruz. Normalde biz önermeyiz bu bir, birinci gelenleri ama burada öneriyoruz. Ee, ve iki numaralı Angels Whisper. Bu da arkadaşlar çok ilginç. on Haziran'da Pontefract'ta birinci gelmiş. Yani dört numara Pontefract'ta birinci gelmişti on beş Haziran'da.
Frankilo dört e, numaralı Frankilo on beş Haziran'da Pontefract'ta birinci gelmişti. E, ve on Haziran'da da bu iki numaralı Angels Whisper e, ikinci, e, birinci geliyor arkadaşlar on Haziran'da. İkisi de Pontefract'ta. Yani bu çok öyle az rastlanan bir şey. Yani iki tane atın aynı koşuda buluşması, iki tane atın aynı şu anda yapılacak olan pistte, Pontefract pistinde e, bu ay içerisinde, yani bu ayda demeyeyim, Temmuz oldu artık, Haziran'a takıldık. Yani yakın bir zamanda aynı koşu yerinde birinci gelmesi ve bir koşuda buluşması çok ilginç bir şey. E, normal şartlar altında biz bu ikisinin tekrar koşuya gittiğine inanıyoruz. Ancak iki tane daha at var uyarıda bulunmamız gereken. Bir tane de yirmi sekiz Haziran'da Hamilton'da birinci gelen bir safkan var. O gözümüzü asla kapatamıyoruz. Ona Mulen biniyor. Bu e, Andre Moulin'in bindiği Granite City Dog. Biraz karışık yedi, yedi e, yaşında. Diğerlerine göre biraz daha, bize göre daha az şansı var ama olsun. Bu atın da geliri var. Birinci gelmiş. üç numara. Ee, bir tane sürprizimiz varsa tavsiyemiz. O da bir numara. Kingston Crayong. Kingston Crayong da burada Andrea Atzeni biniyor. Ee, iki tane birinciliği var. Ee, yirmi üç, bu beşinciliği Kempton'da yapmış yirmi üç Haziran'da. Ama e, Safkan hiç ummadık bir şekilde böyle usta bir jokeyle e, gelebilir. Gerçi altmış iki buçuk kilo ama yapacak e, bir şey yok. Bunu da bizim yani size tavsiyemiz, çok da fark da yok yani elli altı kilo ile altmış iki buçuk arası altı kilo fark var, altı altmış kilo fark var. Evet, e, buradaki e, görüşlere baktığımız zaman dört, iki, üç, bir, yani sonuçta bu sürprizi yazarsanız bir, iki, üç, dört yukarıdan e, ilk dört atımız size tavsiyemiz. Evet, e, altıncı koşudan e, yedinci koşuya geçiyoruz arkadaşlar. Günün son e, koşusu, son, altının da son ayağı. Evet arkadaşlar, e, burada son koşuda bir tane e, açık koşu var tabii. E, bu Altılı Ganyan'ın son ayağında toplam dokuz at koşuyor burada. bin altı yüz metre çim pistte. E, burada e, Wither Here by e, Pipalong Stakes diye geçiyor bu. E, baktığımız zaman e, buradaki e, safkanlar, dokuz tane safkan beraber koşuyorlar arkadaşlar. Evet, e, burada tabii ki e, birbirine çok yakın güçlü atlar gibi gözükse de burada bir atın e, ön plana çıktığını görüyoruz gördüğünüz gibi. Burada sekiz numara Salayel. Andrea Atzeni ile, mükemmel orijiniyle, mükemmel dereceleriyle e, on yedi Haziran'da en son e, Ascot'ta e, gördüğünüz gibi muazzam bir E, derece yapmış ve tekrar ikinci olmuş Andre Atzeni ile. Andre Atzeni şu anda tam ısınmış durumda. E, burada bir yarım boyla e, Sir Busker'dan e, ikinci gelmiş e, bu safkan. Ve burada tam anlamıyla hazır konumda. Diğerlerini geçeceğini düşünüyoruz biz. E, o yüzden burada bizim e, bu diğer bir e, bankomuz arkadaşlar. sekiz numara Salayel. Yalnız bunu eğer boş bırakmak istemeyenler e, o zaman e, tabii ki kesinlikle bunun yanına at yazmak isteyenler böyle Fransız orijin gözüken bir Audoria var orada. Belki Audoria'ya yazabilirler. E, Fransız orijin yalnız o. Ne derece e, şey yapar bilemiyorum. E, Lady Boltrop var. Bunun yanına yazılabilecek. Ama dediğim gibi yani şu anda Andre Atzeni ile bu e, safkanın geçilmesi çok zor gözüküyor. Yani Andre Atzeni de artık yarış kazanamıyor. Çok ilginç. Ee, bakalım burada bu açık koşuyu kazanabilecek mi? Bana göre kazanacak. Ee, evet, e, Pontefract için e, size aktaracağımız bilgiler bunlar. Her şeyin gönlünüze göre olmasını diliyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek